Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine bir rot ayarı teröründen bahsedeceğiz. Bu sefer canlı şahidim de var. Arkadaşım ben sana herhangi bir rüşvet verdim mi bu konuşmalar için?
Hayır.
Yok. Araban tamire girdi çıktı. Rot ayarına girdi çıktı. Ne hissediyorsun arabadan şu anda? Bir de sana en son ne dediler? Sen suçu nereye attılar?
Arka dingiller eğri bu arabanın dedi.
O yüzden de rot ayarı tutmaz değil mi?
Evet, o araba rot ayarı tutmaz dedi.
Peki ben sana ne dedim? Ya bu arabanın rot ayarını ben 6 ay önce ben yaptım. O zaman tutan araba sen kaza mı yaptın diye sordum mu telefonda? Sordum. Şimdi arkadaşlar bu ben de 1979 model. Gördüğünüz gibi direkt eski model. Karabağlar yapımı bir rot ayar makinesi var. Bağladım. Bu kadar kötü olmaz ya. Hani gözden de belli. Yani keşke size buradan göstersem. Bakın tekerlek şöyle kapalı. Ki zaten ben makinemde gördüğüm için rahat konuşuyorum. Şimdi arabaya bir rot ayarı yapacağız. Aha arkadaşın yüzü burada. İşimiz bittikten sonra bir video daha alacağız. Bakalım yani ne söyleyecekse odur. Ben de onun söylediğinin arkasındayım. Evet dostum, araç sende. Ne diyorsun?
10 numara 5 yıldız. Parmak tutmama da gerek yok. Dümdüz gidiyor araba.
Beğendin mi?
Çok süper, çok beğendim. Elin kolun sağlık.
Yani şimdi o da rot ayarıydı, bu da. İkisine de aynı parayı verdin değil mi?
Evet, aynı parayı verdim.
Tamam. Zaten ben dediğim gibi ben dükkan ismi hani vermek, kimseyi rencide etmek istemiyorum. Ama rot ayarın bozukmuş değil mi? Dingilde bir işin var mıymış?
Aynen, bak. Hayır, hiçbir işim yok. Araba kendi gidiyor. Direksiyon tutmam gerek yok.
Heh, güle güle kullan.
Sağ ol.
Memnunsun.
Memnunum, çok memnunum. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Elin kolun sağlık.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz gerek müşteriler olarak sizlere gerek ustalara yani iki çift lafım var mı diyeyim artık ya da bir dostane tavsiye mi, hiçbir zaman vitrine aldanmayın. Yani şu gördüğünüz makine ortada dediğim gibi 1979 model. Şimdi biraz önce yaşadığımız bu olayda ne Honda'nın suçu var ne Hunter'ın Hawk serisinin suçu var. Oradaki tamamen teknisyenin hatası. Yani iştir kişinin aynası, söze bakılmaz derler. Bu da size böyle bir video olsun. Kanalıma yorum yaparak, abone olarak destek verirseniz sevinirim.